Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacaktık. Video, tam video çekerken video kapandığı için kaldığımız yerden geri devam ediyoruz. Kömürü buldum. Yemeğimi de bulacağım. Meşale yapmak için kömür arıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar videonun başı çok güzeldi ya. Öf. Yanımda Enes Enes var. Benim ismim Fazlı.
Arkadaşlar bu arada
Seversen Aşkı diye bir kanal var. Onda abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim. Ee, arkadaşlar hile yok. Arkadaşlar söyleyeyim.
Enes şunu bitir.
Benimki de bilmiyordu ben evet.
Enes bitir clear yap. Oha Enes iki parmak.
E bana liderliği.
Dur ben yapayım ya. Sen devam.
Arkadaşlar hile değil ama biz e, evimizi yapmadan böyle kalacağız arkadaşlar yani.
Al kanka.
Hani
Verdik ya.
vereyim.
Verdim ya liderliği.
Ben de
Oldu mu? Hadi lan yap. Yaptın mı? Enes olmadı bu arada.
Öldür oldu.
Evet tamam. Enes bana acil şey bul getir.
Ben evi yapıyorum.
Evine de. Şuraya spawn point al.
Ben de evime spawn point al.
Doğum. Doğum yeri. Acıktım. Ben ölürüm büyük ihtimal. Arkadaşlar hemen öldüreyim kendimi geriye. Oldu. Acıktım zaten. Kendim acıktım. Ben ölürüm boş ver. Yemek aramaya çıktım. Aa kurt buldum. Aa yemek. Aa yemek. Allah'ım ya kurt yemek. Ay, du, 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 du. Arkadaşlar vadi buldum. Aman aman. Spawn point'i al. Doğum yerini ayarla spawn point. Allah Ekber.
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar vadi bulduk.
Arkadaşlar yani evimi yapmaya başladım arkadaşlar.
Allah ceza. Oha.
Arkadaşlar evim, evim e, ne güzelse like atın arkadaşlar. Bir de bildirimleri arkadaşlar güzel yazın arkadaşlar benim ismini.
Arkadaşlar Cemil cennetine geldim.
Odunları alayım ben. Tamam. Arkadaşlar bu arada bir şey soracağım. Ee, arkadaşlar evi simetrik yapacağım. Malum.
Simetrinin ne olduğunu biliyor musun sen de yap. Ha.
Beş olsun.
Yapıyor, biliyorum. Bu kadar küçük bir vadi mi olur arkadaşlar ya?
Simetrik.
Siz söyleyin. Ya otuz dokuz katman.
Simetrik değil arkadaşlar.
Benim bildiğim vadiler kırk elli katman, kırk elli demişim. on birinci katmana falan geliyordu. Değil mi Enes?
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün elmas bulacağız. Yani.
O kesin.
Çünkü arkadaşlar bir de arkadaşlar uzun sürecek. Yani elli kırk.
Evet, kırk dakika. Ön, önceki on üç dakikalık süren videoyu da şey yapacağım. Açacağım onu da. Saat yani onun devamı gibi yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada e, yani üzülmeyin yani e, bir daha video çekmezsek
Çekeceğiz çekeceğiz o kesin. Ama arkadaşlar kışın biliyorsunuz okul var ya.
belki çek. Arkadaşlar okuldan sonra çekeriz arkadaşlar.
Yazın çekeriz.
Okul bitince. Yani çekeriz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar
Yazın çekeriz. Yazın.
yazın ya. Arkadaşlar zombi bastı.
Arkadaşlar hani yeraltı zombileri var ya arkadaşlar. Onlara ben sinir oluyorum. Suda böyle zombiler oluyor ya arkadaşlar. Onlara ben sinir oluyorum.
Birazcık taş kazalım bak. Oo, meşalelere bak. Ben bir sürü meşale yapıyorum. Meşale mi? Ben bir sürü meşale yapıyordum. Meşale cenneti yap. Meşale yapmışız bir sürü.
Kaç tane var? Meşale.
Ee, iki stack yirmi dört.
Oo çok var.
yüz yirmi sekiz, yirmi dört daha. sekiz, otuz iki, otuz iki, yirmi daha koy. yüz elli iki tane şeyim var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ne yaptığımı sormayın.
Arkadaşlar ben de,
Burada demir gördüm, demir. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz arkadaşlar. Şuralarda bir sürü demir görmüştüm.
ben de arkadaşlar evi yapıyorum.
Hop anne.
Arkadaşlar size sürpriz, bakmayacaksınız arkadaşlar.
Ben de bakmayacağım.
Sürpriz arkadaşlar ya.
Bu kim lan? Sokak, sok aşağıla bir bari.
Hı. Arkadaşlar hemen ben de bir kürek yapayım.
Arkadaşlar aşağıdan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Bizim kel komşular var onlardır. <gasps>
Gel komşu mu?
Evet.
Gel komşu. Arkadaşlar yani saçma sapan.
Bağıran komşular.
Bizim komşular var arkadaşlar, sinir olun.
Bağırıp bağırıp duruyorlar. Sokakta futbol oynadığımızda bile laf yapıyorlar.
Evet arkadaşlar. Yani kusura bakmayın kızdırdığımız için.
Ya kızdırdığımız değil, ses geldiği için. Bak arkadaşlar Enderman sesi geliyor.
Arkadaşlar Enderman gördüğünü bilmiyorsanız arkadaşlar.
Biliyorlardır.
Arkadaşlar bu oyunu oynamıyor.
Enes Water clear yap ya.
Ne?
Water.
Dur ya.
Yok, kapatma.
Arkadaşlar izin verecektir diyorum. Umuyorum.
İyi.
Verirsiniz değil mi arkadaşlar ya?
Arkadaşlar kusura bakmayın, evimizin yanına toprakla kapatacağım.
Nasıl düzelt, ben toprak sevmem.
Kanka kum koyamam mı?
Allah cezanı.
Kum koyamam ben. Kum
Camlarına mı? Ha şimdilik ya. Lan. Senin yanında kum vardı ya.
yoktu. Ben zaten kum topluyorum.
Hı? Enes bir türküleri yapsana kanka.
Buraya ekim yapıyorum
Ben yapsam da olmuyor ki. Enes.
ben. Tamam, kapat. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın.
Enes hızlı kapat. Creeper var. Allah'ım. Gel lan buraya. Ha, Creeper'sı da hiçbir şey bok yapamıyordur. Gel buraya, gel gel gel.
Bırakmıyorum.
Bok bu. Arkadaşlar Creeper sevenler bir gelsin ya, çok tatlı.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar Creeper'ın şarkısını biliyor musunuz? Creeper hadi be.
Şarkı değil ya bu.
Arkadaşlar yani uydurma arkadaşlar. Creeper hadi be. Onu biliyor musun kanka?
Biri var.
Değil mi?
Biliyorum. Creeper hadi be.
Hadi be.
Tamam yeter artık, çok saçmaladık. Saçmaladık.
Kos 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 kos. Her yeri gaz. Bence bu kadar yetmez.
Arkadaşlar demir otuz bir bulmuşuz arkadaşlar.
Bir tane daha yeter. Yetmezse de birazcık daha yapacağız. Burayı şimdi de kapatmayacağım.
Kazmam kırıldı. Video on bir dakika olmuş.
Hemen arkadaşlar şöyle yapmaya geçeyim.
Creeper. Kıp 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 kıp.
Hemen hemen arkadaşlar şuradan taş kazma yapayım. Şimdilik buraya koyacağım crafting table'ımı. Bir tane taş kazma yapacakken hemen arkadaşlar Şimdi ben taş kazmaya gidiyorum. Kibarlarım.
Çıkalım yukarıya.
Arkadaşlar zombi öldürüyor. Durun arkadaşlar, ben buraya spawn point'imi alayım. Dur arkadaşlar.
Creeper.
Doğma yerini ayarla. Burası. Benim gibi daha burası. Arkadaşlar bu arada soruyorsanız yani bugün Nether'a gider miyiz bilmiyorum.
Anam.
Ne oldu?
Ya burada niye doğdum ben ya?
Kanka bakma.
Çok az bir şey gördüler arkadaşlar. En taslağını gördüler zaten, bir gösterelim.
Ne?
En taslağını gördüler. Arkadaşlar ev böyle bir şey. <laughs> Enes ne yapmışsın oğlum sen?
Daha değil. Daha değil kanka.
Daha ama hiçbir şey belli olmuyor arkadaşlar. Hiçbir bir şey uyduramamışlardır bu, buna, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Enes iyi ki evi bitirmemişsin he.
Kanka zaten nasıl bitireyim? Birazcık odun çok kasmışım da. Kusura bakmayın. Ama da böyle bir şeyler yaparız ya.
Spawn point. Spawn point'imin orada olması iyi oldu. Öldüğümde direkt Enes. Enes. Benim spawn point'imin olduğu yeri kapatsana. Tam şurası bak. Orayı şöyle koruma altına al şöyle. Bak şu şuradan ta şuraya kadar koruma altına al.
Niye?
Evi gör, belki ölürüm, evi görürüm diye. Evi sen tam tamamladığında
Ben şöyle yapayım. Şöyle yapayım.
göremeyeceğim bir şekilde. Tek, tek blok yapma ama. Ben tam spawn point bilmiyorum neresi. Dur ben bir öleyim de. Bakalım.
Ama ben niye taşlarımı hmm, kanka ben yapamam.
Dur ben bir öleyim de kendime yapayım.
Çünkü neden yapayım yapamıyorum? Benim taşlarım gidiyor ben. Bunları şey yapmak için yapıyorum.
Aa balık dur.
Ne yapmak için?
Balık.
Ne?
Balık tutacağım.
Fırın.
Ya oğlum bende taş bir sürü var ya.
Bir, bir direkt alalım.
Arkadaşlar daha hiçbir şey gözükmüyor ama sizin için her şeyi yapıyorum. Arkadaşlar biraz
Enes ölüyor. Tam spawn point'im şey ya, tamam mı sen?
ben hemen burada fırınları pişireceğim. Kanka birazcık kömür ver.
Kömür yok ki.
Ya. Nasıl yani?
Bütün hepsini yaptım ben. Kasayım da getireyim sana.
Nasıl?
Odunla yakala lan odun mu? Oğlum odun fazla zaten.
Hayır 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 hayır. Ben odunu yıkamam, ben lazım.
Enes öleceğim.
Ben birazcık daha taş kalayım. İki tane taş yeter. İki tane. Bir tane taş yeter işte. Canım çok az, yemek getirmem lazım.
Yemek bende var mı?
Hadi dur ben öleyim. Kanka en iyisi ölmek.
Tam Enes tam şurasıymış bak.
Kanka ölmek en iyisi. Neden biliyor musun? Kanka neden biliyor musun? Çünkü açlığımı götürüyor. Ben buraya arkadaşlar burada çirkin diyemeyin arkadaşlar. Ben buraya bir de köprü yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar yapayım. Bir tane daha şuraya. Şimdi al. Hmm, ben ipte yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış söyledim.
Enes.
Hı. Ne oldu?
Evi çok yüksek yapmayacaksın değil mi? Şuradan gözükmez.
Yok yok.
Bak.
Kanka ben şu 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 boyun yapacağım. Zıpladım. Bir blok ötesinde bak. Şunun bir blok ötesinde. Kanka cam bir blok ötesinde olacak.
Zıpla. üç, üç blok, üç blokluk alan yap bak.
Cam kapını.
Yer tamam mı? üç blokluk. iki blokluk olmaz. Enes üç blokluk yap.
Ne, üç blok olmuyor mu?
Olmaz.
Zaten üç blokluk yapacağım oğlum.
Tamam.
Camları.
Camlar değil, evin tavanını say bak. Şurası bir blok. Tamam mı? Burası bir blok. Burası bir blok. Burası bir blok. Dört blokla. Dört bloktan ibaret olsun. Dört blok. Tamam mı? Tavanı çıkış dört blok.
Ne söylüyorsan bildim.
Tavanı çok alçak yapma Enes.
Ama ben senin dediğini yapacağım. Ben bir şey yapacağım.
Dört blok üstte yap. Tavanı çok alçak yapma bak. Evde bir, bir dakika bile durmam. Sevmiyorum ben alçak tavan.
Creeper hadi be.
Creeper. Hadi. O zaman artık yaptın değil mi?
Aga maden bulmam lazım benim, yok ki.
Bak kömür lazım. Bir fazla bir kömür getiriyor. Allah. Elmas da getir.
Ya emir veriyor adam ya.
Ben de ne yapacağım biliyorum ben.
Bok getireyim işte. Tövbe tövbe. Ah arkadaşlar.
Niye koyamıyor?
Oldu.
Niye koyamıyor?
Arkadaşlar. Burada bir yerde maden var.
Niye koyamıyor? Sadece şeye koyuyor.
Ee, arkadaşlar siz iyi dinleyin. Bak blok kırmayacağım birazcık. Bak. Şimdi bak. Arkadaşlar yarın da e, yine aynı serverda yapacağız. Yine aynı server, yani bu serverda çekeceğiz.
Hile yapacağız arkadaşlar. Hiçbir şey olmayacak.
Hatta bu server'a bile girmeyeceğiz. Bu server video çekme serverımız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada otuz altı katmana kadar indik. Bir şey yaptık. Ya bu ne ya?
Kömür getir.
Creeper'a Creeper hadi be.
En çok elmas on birde çıkıyordu diye hatırlıyorum ben, doğru mu arkadaşlar?
Evet. Ama ne olur bana bir kömür getir.
Spawn point'ini al oraya. Gel benim yanıma.
Daha hiçbir şey yapmadın ki oğlum ben.
Valla kardeşim ben de madenle uğraşıyorum.
Sen kendine bir tane ev yapmışsın bildiğin.
<laughs> Mecburduk. Bir tane fırın. Kömür. Ne yapıyorum?
Sen bende gözükmüyor ki. Sen bende gözükmüyor.
Nerede gözükmüyor? Nerede gözükmüyor?
Kulübende.
Ölmedim ki ben. Madendeyim oğlum.
Odunumu çalmış.
Ne?
Odunumu çalmış zombi.
Hayır oğlum, o benim odunum.
Hay bir bak.
Hayır hayır, onu ben attım denize. <laughs> Vili. Denize attım.
Odunumu çalmış.
Creeper. Gelme yanıma.
Geliyor. Hadi ya.
Enes ne?
Ne diyorum lan? Küp küp küp.
Odun yak odun.
Kömür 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 kömür. Odun yakamam ben. Odun yakamam.
Ben de kömür getiremem.
Neden? Neden?
Madendeyim Enes. Zaten az bir vakit kaldı. yirmi üç dakika olmuş video.
elli lira.
Hadi elli dakika olsun seninle. Enes'in hatırına.
Arkadaşlar bu arada bizim sizi unuttuk. Maalesef yanlışlıkla.
Enes Batur.
Batur.
Dur, dur.
Batur mu Batur mu? Onu bilemiyorum ben. Götünü elliyorum neşesi.